Çocuklar merhaba. Beni özlemişsinizdir. Ben de sizi çok özledim. Şimdi sizlerle beraber bir tane kedi yapacağız. Böyle küçük. Siz de annelerinizle beraber yapacaksınız. Şimdi malzemelerimiz bir tane kağıt, bir tane makas ve bir tane de kalemimiz lazım. Bunları annenizle beraber yapıyorsunuz. Tek başınıza yapamayabilirsiniz. Biraz zor. Evet, önce A dört kağıdımızı alıyoruz. Böyle köşesinden düz olacak şekilde katlıyoruz. Evet, tatilde sıkılmayın diye sizler için etkinlik hazırlıyoruz. Sizler de annelerinizi üzmüyorsunuz. Çünkü bir hastalık var. Virüs bu bizleri hasta ediyor. Sizler de hasta olmamak için dışarıya çıkmıyorsunuz. Annelerinizle beraber evde kalıyorsunuz. Böyle katladıktan sonra şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor çocuklar. Sonra bu köşesini de katlıyorsunuz. Düz bir, düz bir çizgi çıkması için böyle ucundan. Daha sonra burayı açıyorsunuz. Şimdi katladığımız yeri kalemle çiziyoruz çocuklar, düzgün çizmek için. Sonra katladığımız yere tekrar açıyorsunuz. Çizgiden kesiyoruz. Bu evde kalma sürecinde annelerinizi üzmüyorsunuz çocuklar. Bakın biz sizler için burada etkinlikler hazırlıyoruz. Bunları annelerinizle beraber veya babanızla da olabilir. Evde etkinliklerimizi yapıyoruz çocuklar. Evet, kestikten sonra kalan parçamızı ayırıyoruz. Bunu başka bir etkinlikte kullanacağız. Atmıyoruz çünkü. Daha sonra bu köşeyi bununla birleştiriyoruz. Burayı birleştiriyoruz. Köşelerine üç uç uca gelmesine dikkat ediyoruz çocuklar. Daha sonra köşelerini katladığımızda şöyle büyük bir üçgen şekli elde ediyoruz. Bunu açtığımız zaman bu şekli siz söylüyorsunuz annenize. Ben söylemiyorum. Daha doğrusu şöyle göstereyim. Bu hangi şekilde çocuklar? Bunu annenizle beraber söylüyorsunuz. Daha sonra katladıktan sonra çocuklar iki parmağınızı koyuyorsunuz. Dışa doğru kavisli bir şekilde kulakları olacak kedimizin. Katlıyoruz. Dışına doğru iki parmak. İki parmak da buradan katlıyorsunuz.
Birbirine eşit olmasına dikkat edin çocuklar. Evet, daha sonra şöyle bir şeklimiz ortaya çıkıyor. Baktığımız zaman bunlar kedimizin kulakları olacak. Arka tarafından bu kısmı arkaya doğru tekrar katlayacağız çocuklar. Uçlarından biraz daha, kedimizin kulaklarının büyük olmasını istersek biraz daha açabilirsiniz. Tekrar katlıyoruz. Şurada böyle bir kedimiz oluyor. Şimdi kedimizin gözleri ve burnu eksik çocuklar. Onları da biz kendimiz çiziyoruz. Annemiz değil. Kendimiz çizeceğiz. Tamam mı? Şimdi ben sizlere örnek olsun diye çizeceğim. Kalemimi aldım. İsterseniz gözünü renkli yapabilirsiniz. Ben siyah kullanmak istiyorum şu an. Gözlerini önce bir daire çiziyoruz. Sonra boyuyoruz. Biraz büyükçe bir daire. Çok fazla büyük olmasın. Sonra diğer gözünü çiziyorsunuz. Kedimizin gözünü çizdik. Şimdi sırada burnu var. Burnunu da tam bu çizginin ortasına gelecek şekilde boyuyoruz. Biraz daha elips şeklinde. Elips öğretmiştim sizlere. Yumurta gibi boyuyoruz. Dikkat edin kağıdı yırtmadan. Daha sonra kedimizin dudaklarını çiziyoruz. Peki kedimizin neleri vardı? Bıyıkları. Bıyıklarını da çiziyoruz şimdi. Üç tane olacak bıyıkları. Bir, iki, üç. Ve tekrar aynı. Bir, iki, üç. Evet çocuklar, bakın kedimiz hazır. Aa, bir şeyi unuttuk. Onu da çizelim hemen. Kedimizin gözlerinin kenarına ince şekilde. Heyecanlıyım biraz. Sizi çok özledim çünkü. Böyle çiziyoruz. Kedimiz hazır. Kedilerimizle oynayabilirsiniz. Bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.